Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic Speed Simulator oynayacağız. Hemen başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, öncelikle bir tane yarış yapacağım. Ardından diğer dünyalara falan gideceğim. Bir de dünkü videoda ben konuşuyordum ama ben açmıştım hatta. Ya da açmamıştım. Ee, işte şey ben açık sanıyordum. Konuşuyordum. Sonra videoyu açtım baktım. Ee, konu yoktu. Konuşma sesi falan yok. Ben de diyorum ne oluyor? Meğersem kapalı unutmuşum ya. Neyse boş verin. Şimdi bunda konuşuyoruz zaten. Bir tane yer var şöyle. Şimdi bir yarış yapalım. Önce. Of şu kostüm çok iyi ya. Çok, ben o kostümü çok istiyorum. Ama e, çok oyun oyun oynayanlar on, anca bu kostüm falan olur yani. Ben günde çok fazla da bakmıyorum ya. Yani günde bir on saat falan bakanlar olsa olsa alabilir. Ya da hızlı oynayanlar. Buraya burası çok güzel ya. Sonic ikide böyle bir şey dünya vardı. İşte oraya orada oranın ikinci bölümünde şöyle suların yükseldiği bir kısım vardı. O kısımlardan ben çok zor geçiyorum. Şey Play Store'dan o eski o pikselli oyununu falan bulabiliyorsunuz. Böyle oradan bakıyorum. Ya ya ben biz yarıştık. Hep kaçırıyoruz ya. Şimdi hep gözüm orada. Şimdi sadece ona bakacağım. Challenge. Ha tamam zaten başlıyormuş. Şöyle yapalım. Kulağım kaşındı. Kulaklığı çıkarttım. Neyse. Şimdi direkt böyle yaparsan daha iyi başlıyorsun. üç, iki, bir, go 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 go. Tamamdır. Şimdi en sevdiğim dünyaya gidiyoruz. İsmini görmüşsünüzdür. Evet. Bir şey göstereceğim. Bildiğiniz Green Hill vardır. Ama bu oyunda Türkçe çevirme nasıl? Yeşil Hill.
Yeşil heal nedir ya? Neyse. Şimdi burada. Bu oyuna Shadow şeyi falan gelse çok güzel olurdu ya. Ya da klasik Sonic falan. Modern Sonic mi ne var sanırım bu oyun. No, bildiğim Modern Sonic. Modern Sonic. Eski oyunundaki hali sanırım klasik Sonic falan deniliyor ya. Maksimum seviye şimdi Rebirth. Tamam. <sighs> Özleyeceğim o seviyeleri. Görüşürüz iki yüz yetmiş beş seviye. Görüşürüz. Bakalım ne kadar yavaş. Bir adım attığımda sence ne kadar şey gelir? Artık girişe falan. Oo, çok güzel geliyor. Dash yapayım ben. Oh, çok güzel. Şöyle bir elli seviye yeter ya bize. Bari bunları toplarken şöyle şey daha güzel rahat topluyorsun. Ama şimdiden yirmi dört seviye olduk. Dash. Artık bu böyleyken dash bir işe yaramıyor. Dash hızlandırmıyor. Dash sonradan bir yavaşlattığı için. Bakalım buradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. dokuz o, sonuçta çarpı on geldiği için öyle. Şimdi dünyaları teker teker açmamız lazım. Şunları da toplamalıyım. Zaten o şey giderse ben o sevdiğim Knuckles kostüm falan hiç alamam yani. En azından Rebirth yapınca şey olmuyor. Ee, kostümler falan gitmiyor çünkü bu kostümü almak yani yüz tane gizli alanda şey bulman gerekiyor. Bakalım kaç kez öleceğiz. Şöyle yavaşken daha. Şuradan yapsam. Hoppa. Hop. Zaten şurada bu art şu artı şey var ya, bu oyunda onu yapmışlar ya, o çok güzel olmuş. Evet. Allah çok güzel kasıyor ya. Ne oluyor ya? Video batmasın da. Az önce yine çekmeye çalışıyordum. Evet, battı video. Battı. Ha, batmadı. Hadi. Hadi hadi hadi. Yapar bu videosu. Hadi. Azar azar az önce şurada değil mi? Heh.
Tamamdır. Şimdi diğer harita nerede? Ona şey yapacağım. Diğer haritanın obisi orada. Çünkü çok iyi. Şunu. Güzel bir seviye atlatırız. Evet. Bakalım burada kaç kez öleceğiz. Vallahi o ya da yok ya. Alayım ben şunu. Bir an aşağı düşüyor sandım. Hop seri. Seri. Yes be. Şimdi. Tamam. Şimdi diğer dünyanın şeyi şey bekliyor. Hoppa. Bir de buradan arkadaşım Semih'e, Ahmet Salih'e, Salih ve Melih'e selam yolluyorum. Ve diğer benim sınıfımdaki diğer herkese selam yolluyorum. Bir de size selam yolluyorum. Tabii ki. Şimdi diğer zaten video az kaldı. Yani videonun bitmesine az kaldı. Bir üç dakika falan. Şunu da açalım. Biraz kısa keseceğim. Belki. Zaten ben burada çok gıcık oluyorum. Burada bir kısım var. Orada sanki şey e, şey var gibi aslında yok. Ama artık kalmıyoruz. Çünkü on kez buraları yaptığımız için. Oha, bir an düşeyim sandım. Tamam. Buranın müziğini de idare ediyor bende. Yani güzel. Şimdi kaldı şu en son. Hilltop mu neydi var? Heh. Bakalım buraya yetiyor mu yerimiz. Bunun haritası farklıydı sanırım ya. Buranın arka... Bu, ama bu dünya acayip güzeldi ya. Şimdi ben şu aşağıya insem da. Buradan kaysam da. Of, çok güzel işte burada bir sürü şöyle kayma yeri var ya. Hoppa. Geri çıktı. Hızlıyken sana. Hızlı falan yok, alamıyorsun ki ya. Sanırım dash yaparken yapabilir. Tam tutturmam lazım. Heh.
Şöyle burada da duvarda yürü duvarda yürümeye gerek yok ya. Sakin yolu seçersin. Olay biter yani. Allah! Bence o şeyden gitmeliydik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, herkese selam söyleyin. Zaten oyun gıcıklığına bana kasıyor. Bilgisayarın kendisi. Neyse, herkese selam söyleyin. Like, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.